Nasıl abicim? Benimle ilgili hiç mi bir şey söylemedi?
Abi işimiz gücümüz yok, senin hakkında dedikodu mu yapacağız ya?
Ne alakası var abicim? Belki bir şey söylemiştir. Var mı ağzında bir bakla? Söyle.
Yok abi baklamakla. Benim bildiğim bir şey var ama onu da sana söyleyemem. Ne de olsa yakında öğrenirsin.
Neymiş o abicim? Böyle ağzında geveleyip durmasına söyle.
Abi söyleyemem, bünyen kaldırmaz.
Oğlum bu bünye neleri kaldırdı sen biliyor musun? Aa! Erdem. Benim gördüğümü sen de görüyor musun abi ya?
Evet abi görüyorum. Selin kendisine çıkma teklif etmiş.
Ya abicim daha benden ayrılır ayrılmaz gidip bu fasulye sırayla çıkmaya başlamış ya.
Ne oldu abi, hani bu bünye her şeyi kaldırırdı?
Kaldırır kaldırır da o beni kıskandırmak için yapıyor. Görür o gününü. Ben de gidip Yasemin'le çıkacağım abi ya. Görüşürüz.
Hazırlık ne için?
Erdem'le buluşacağım.
İyi iyi. Demek artık yanımda Ozan yok diye hiçbir yere çağrılmıyorum, öyle mi?
Ya ne alakası var ya?
Var var alakası.
Ya sen Atacan'la gerçekten hoşlandığın için mi çıkıyorsun?
Evet.
Açıkçası ben pek inanmıyorum. Ya hem Ozan'ı bu kadar çabuk nasıl unutuyorsun ki? Ya tamam bu senin kararın ama ben yine de inanmıyorum.
Ya ister inan ister inanma, ben Atacan'la çıkıyorum. Gerçek bu.
İyi sen bilirsin. O zaman Atacan'ı ara, o da bizimle gelsin.
Yok boş ver şimdi, Erdem'e ayıp olmasın.
Yok yok, ayıp olmaz Erdem'e. Bence sen ara onu.
Ya aslında onunla da biraz önce konuşmuştum. Hani arasam koşa koşa gelir.
İyi ara o zaman, o da gelsin.
İyi o zaman biz de sizinle gelelim. Atacan.
Hoş geldiniz.
Seni çok bekletmedik değil mi?
Yo, ben de yeni geldim zaten.
Ha, Leyla'yı tanıyorsundur belki. Atacan, Leyla.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Daha önce beraber görüyordum sizi ama tanışmak hiç kısmet olmamıştı. Ne bekliyoruz? Gidelim sinemaya.
Erdem'i bekliyoruz.
Leyla'nın erkek arkadaşı.
Tamam.
Ha, o da geliyor zaten.
Erdem gelsene.
Leyla?
Gerçekten Ozan'ın geleceğinden haberim yoktu.
Erdem.
Abi yemin ederim senin geleceğinden haberim yoktu.
Hayatım yemin ederim benim de hiçbir şeyden haberim yoktu.
Önemli değil cidden. Ben eski kız arkadaşın rahatsız olmasın diye elimden geleni yaparım.
Çok tatlısın ya, balımsın, bir tanemsin ya.
Öyle mi?
Gerçekten öylesin ya. Şimdi böyle nispet yapar gibi olmasın. Gidelim sonra hemen döneriz.
Aşkım.
Ya Ozan'ı çağıracağını bilmiyordum.
Benim de Selin'in geleceğinden haberim yoktu.
Ne yapacağız?
Olan oldu artık aşkım, sen Selin'leri idare et, ben de bizimkileri idare edeyim. Bir şekilde durumu düzeltelim yani. Ozan hadi gidelim abi.
Ya kusura bakma Atacan. Seni böyle bir şeyin içine sokmak istemezdim.
Önemli değil. Olan olmuş bir kere. Biz bize yakışanı yapalım. Sonrasına bakarız.
Ya sağ ol, çok anlayışlısın. Herkes böyle yapmazdı.
Ben senin için herkes olmak istemiyorum Selin.
Ya herkes ne demek ya? Herkes ne demek ha? Selin kim?
Hop hop kendine gel.
Kim biliyor musun sen? Kim biliyor musun? Sensin oğlum. Selin sana da bravo ya. Tebrik edelim. Hemen 2 gün geçmeden bulmuşsun bu çocuğu ya.
Sana hesap mı vereceğim Ozan? Sana ne? Sen biz daha birlikteyken bulmuştun.
Hop, sözlerine dikkat.
Etmezsen ne olur?
Yok ya.
Etmezsen ne olur ben söyleyeyim mi? Etmezsen ben bu afacanın ağzını da burnunu dağıtırım ben ya. Gel buraya sen ya.
Abi yapmayın.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.